Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi'l ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
O yüzden ruhtan sordular. Bilemez diye. Yahudi alimleri bu soruyu neden sorun dedi o Kureyş'in kafirlerine biliyor musunuz? Bir incelik var orada. Nedir o? Bu soruları peygamberin dışında yeryüzünde bu alemde kimse bilemez dediler. Enteresan. Yahudi alimlerin ilmi de çıkıyor ortaya. Yani bu peygambere sorulacak soru ilimle bilinir. Bilgi olması lazım sende. He, Oxford'un profesörüne bir soru soracaksın şimdi. Ne biliyorsun da soracaksın sen? He? Ne biliyorsun da soracaksın? Öyle kolay mı iş? Bilgi lazım bir insanda. İşte o bilgi var onlarda. Mekke müşriklerine de briefingi verdiler, bilgilendirmeyi yaptılar. Ancak dediler ona gelen kitabı böyle iptal edebilirsiniz. Onun peygamberliğini böyle iptal edip yayabilirsiniz. Silinir gider dediler haritadan. He, maziye karanlığa gömülür. Dini karanlığa gömmek istiyorlar. Anlamadın mı sen hala? Dinine sahip çık ey Müslüman. Anla bu işleri artık ya. Allah Allah. Filmlerle, dizilerle uyuttular seni, avuttular seni be kardeş be. Niye anlamıyorsun maçlarla, balık tutmayla, akvaryumla oynamayla, güvercin peşinde koşmayla, bulmaca bilmece, el üstünde kaydırmaca. Ya herif bilmeceye ne sormuş biliyor musun? Mısır'ın tanrısı, iki harfli. Ya benim Mısır'ın tanrısıyla ne işim var? He? Mısır'ın tanrısıyla benim ne işim var arkadaş? Anlasana hala. Başka bir mevzu var işin içinde. Seni başka türlü hale getirmek istiyorlar ki getirdiler maalesef ya. Müslümanlara Müslümanlığı anlatıyoruz. Orijinal İslam bu. Anlattığım İslam orijinal. Ayet var önümde. Kuran ayeti bu. Evet.